Adıyaman'da çiftçi Birgül Tuncay'ın ahırı depremde çökmüş, ineklerinden biri enkaz altında kalmıştı. Tuncay'ın enkazın içine girerek beslediği yaralı inek ekiplerin çalışmasıyla kurtarıldı.
Birican. Telefonunu bana getir. Birican. Birican bana bakar mısın? Bakayım.
Sürünerek enkazın altına giriyor, sıkışan ineğini her gün besliyordu. Birgül Tuncay'ın yardımına Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleriyle birlikte Mehmetçik koştu.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi öpeyim de hepinizden sağlıklı. İneğim kavuştu bana. Bugün çok mutluyum. Allah razı olsun.
Kahramanmaraş merkezli depremde Adıyamanlı Birgül Tuncay'ın evi ve ahırı yıkıldı. İki ineği telef oldu, bir inekse enkaz altında kaldı. Birgül Tuncay sürünerek girdiği enkaz altındaki yaralı ineğine günlerce yem ve su götürdü. Onu bu şekilde hayatta tutmayı başardı.
Kurtulduk, hayvanlarım enkaz altında kaldı.
Dardağan köyündeki depremzede kadının yardımına jandarma arama kurtarma ekipleri yetişti. Tarım ve Orman Bakanlığı personeliyle köye giden ekipler Tuncay'la konuştu, üşümemesi için asker parkası giydirdi. Ellerine eldiven taktı. Sarıldı, gözyaşlarını sildi. Ardından kurtarma çalışmaları başladı. Birgül Tuncay'ın heyecanla takip ettiği çalışmalardan sevindirici haber geldi. Belinden ve arka ayağından yaralı olan inek enkazdan vinç yardımıyla çıkarıldı.
Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi öpeyim de hepinizden sağlıklı. İneğim kavuştu bana. Bugün çok mutluyum. Allah razı olsun.
Veteriner hekimler ineğe olay yerinde müdahale etti. Ardından inek tedavi altına alındı.
Bir canım şimdi inşallah. Baytarlarım bakıyor. Hepsi de Allah razı olsun. Kucak dolusu. Hepinizi öpüyorum.
Kimler geldi buraya teyze?
Vallahi bütün ekiplerim geldi.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Kirişçi paylaşımında Birgül Tuncay'ın enkaz altındaki ineği Bircan'ı ekiplerimizin ve diğer kurumlarımızın yoğun uğraşları sonucunda sağ salim kurtardık. Bir canı daha kurtarmak için çalışan herkese teşekkürler ifadesini kullandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.